Kilim 5. Bölüm Yazan Uğur Demircan Seslendiren Nisan Kumru Damlaların sesine uyandım sabah. Pencereyi hınçla dövüyordu yağmur, şiddetliydi. Perdeyi aralayıp baktım. Normalde bu saatlerde güneş doğmuş oluyordu. Hafif bir kahvaltıdan sonra kalkıp dış kapıyı açtım. Eşikte çatının hediyesi iki karışlık kuru alanda durdum. Köyü izledim bir süre. Evlerin aralarındaki küçük çamur nehirleri alacak karanlıkta bile görülebiliyor. Dik yamaca kurulmuş kara sırt köyü yukarıdan aşağıya bir güzel yıkanıyordu. Görüş alanı kısıtlıydı. Yağmur getiren bulutlar öylesine inmişlerdi ki karşı dağlar görünmez olmuştu. Ayrıca bu saatte hiç susmayan serçeler, şimdi kim bilir hangi saçak altına saklanmışlar, çinko çatılara çarpan damlalardan başkaca ses duyulmaz olmuştu. Garip bir şekilde bu sesler, tabiatın bu ani ve mecburi ıslaklığı, geçmişten bir günü getirdi koydu zihin odamın orta yerine. Ama bu sefer çok geçmişten bir günü. Yağmura yakalandığımız bir günü hatırlamıştım çocukken. Ailemle pikniğe gitmiştik. Aniden bastıran bir nisan yağmuru, eşyaları toparlayamadan kayalıklara doğru kaçmamıza sebep olmuş, yemek sofrası, sandalyeler, minderler, büyüklerin balık gömdükleri sıcak kül, yurttan sesler dinledikleri pilli radyo ve diğer tüm malzemeler kısa süre içinde bir su birikintisi içinde kalmış, çizgili plastik topum da bunların yanında yüzer olmuştu. Ailecek sığındığımız büyük kayanın altında bir müddet karşılarındaki manzarayı izlemiştik piknik sofralarında ekmekler, börekler, dolma tencereleri, kayık salata tabakları, meyveler, kese kağıdında kuru yemişler, bulmacasına henüz başlanmış gazeteler, gazetenin kendinden kalabalık hafta sonu ekleri, sofralarının yayıldığı kareli kumaşlar, yaşlıların minder üstünde yaslandığı asırlık ağaçlar, ağaçların dallarına kurulmuş ip salıncaklar ve bunların arasında koşuşturan, hala kaçamamış insanlar, hatta daha ilerideki suni gölet kim bilir kimin hatırasına dikilmiş çam koruluğu, ötesinde çıplak tepeler ve toprak yolların ayırdığı tekmil arazi, damlaların bombardımanı altında kalmıştı. Çıldırmış gibiydi hava. O günden son hatırladığımsa sığındığımız kayalıktan döndüğümüzde yurttan seslerin su birikintisinde yüzerken bile hala çalıyor olmasıydı. Her yerde aynı yağıyordu aslında yağmur, Aynı ince ısrarcı sesi çıkarıyordu damlaların bir teviye cama vuruşu. Pencerelerde boy boy saksılar, çatılarda yarısı paslanmış çana antenler, köyün çamurlu sokaklarında yorgun traktörler aynı hırsla yıkanıyordu ve hep aynı hüznü duyuyordu insan yağmurlu bir günde elinde çay bardağı ötelere bakarken Hangi mevsimde olursa olsun yağmur demek hazan demekti ve nerede olursa olsun hüzün demekti yağmur. Ağacın, çimenin, toprağın altında saklanmış gizli bir koku vardı ve sadece ıslandığında ortaya çıkıyordu. İşte şimdi bir kez daha doğanın o ıtırlı, odunsu, amberli parfümünü getirmişti yağmur. Bana yaşamı anımsatıyordu bu koku. Yeniden doğuşu hatırlatıyordu. Ama gariptir, kimi insanlara da ölümü çağrıştırıyordu. Hatta insanlar bu sebepten güzel koku demeyin, toprak sizi çeker diyor, batıl şeylere inanıyorlardı. Derin bir nefes alarak bir kez daha çektim kokuyu içime, boşunaydı insanların korkuları. Hayatta ölüm de topraktaydı zaten, ikisinden de kaçmak olası değildi. Daha vaktim vardı, geri dönüp biraz daha uzanmak istedim. Gözüm eşikteki betona takıldı. Beton da değil, koca bir kayaydı aslında. Daha önce hiç dikkat etmemiştim. Kapının altına belki 50-60 yıl evvel konulmuş bu yekpare taş, girip çıkanların ayakları altında ezilmiş, keskin yerleri yuvarlaklaşmış ve parlamıştı. Tarla yollarındaki traktör izleri gibi evde yaşamış, ölmüş insanların izleri oluşmuştu uzun yıllar boyunca. İlk kez düşünmeye başladım kaldığım ev hakkında. Çok eskiydi. Kim bilir kimler yaşamıştı burada? Nice gelinler adım atmıştı bu eşikten içeri, nice çocuklar doğmuştu, nice cenazeler çıkmıştı dışarıya bu eşikten, içeri geçip son bir çay daha doldurdum bardağa. Evi bu kez farklı bir gözle inceledim içerken. Odanın ahşap kapısını, şıp düşen dedikleri dövme demir kapı kolunu, tavandaki ağaç girişlerin altına girilmiş mavi üstüne pembe çiçekli muşambayı, pencere camındaki kurumuş macunları inceledim. Duvardaki badana yeniydi ama Geri kalan her şey asırlıktı neredeyse. Yağmurun sesi kesilince kalktım. Hava artık ısınmıyor. Kış süratle yaklaşıyordu. Kabanı giyme vakti gelmişti. Bugüne kadar valizimden hiç çıkarmadığım, atanmama sevinen ama gidişime üzülerek valizimi hazırlayan annemin kokusunun sindiği kabanı giyinip çıktım. Evlerin aralarından toprağı, çamuru yağmurla akıp temizlemiş taşların üzerinden geçtim, okula ulaştım. Son derse başladığımızda köyün gençlerinden biri çaldı kapıyı. Evinde yemek yediği Mahmut Ağa'nın yeğeniydi gelen. Adını bilmiyordum. Kulağıma eğilip fısıldadı. Birkaç saniye sessizce baktım ona. Sonra ikimiz birlikte ön sıradaki öğrenciye döndük. Böyle bir haberi veren kişi olmak istemediğimden sadece "Ramazan, çantanı topla, evden çağırıyorlarmış seni." diyebildim. Çocuğun babaannesi, Mahmut Ağa'nın annesi ölmüştü. Salayı duyunca dersi erken bitirdim. Cami okula ölü evinden daha yakındı. Gittiğimde musalla taşının üstünde yeşil örtülü tabutu yanında da Ramazan ve Arda'yı gördüm. İki kardeş sakince ölülerin başını bekliyorlardı. Küçük Arda abisinden biraz daha hareketliydi sadece. Köylüler içeride ikindi namazındaydılar. Geç kalmıştım. Çocuklara yaklaştım, baktım. Ne gözlerinde yaş ne de hallerinde yorgun bir keder görülüyordu sanki dünden planlanmış bir vazife için orada bulunuyorlardı bir kez daha anladım ölümü bu yaşta bu kadar sıradan ve doğal karşılayabilmek bu kadar metin kalabilmek olsa olsa köy çocuklarına özgü olabilirdi caminin özensiz yapılmış bir şadırvanı vardı mermer kaplamaları sağdan soldan patlamış musluklarında biri varsa birine kör tapa vurulmuştu Yeni idama eski eser görünümü verilmeye çalışılmış, ikisi de olmamıştı sanki. Hatırlayabildiğim şekilde abdest almayı bitirdiğimde cemaat içeriden çıkmaya başlamıştı. Genç ihtiyar, çoğu akraba olan köyün erkekleri aynı düşünceli yüzlerle Ramazan'la benzer bir tevekkül halinde ayakkabılarını giydiler ve tabutun önünde saf oluşturmaya başladılar. Yaşlı olanların en ön sıraya durmaya çalıştığını fark ettim sıranın kendilerinde olabileceği şüphesi onları en öne itiyordu sanki. Yaşlı kadın belki de ömrü boyunca görmediği hürmeti görüyordu şimdi, üstelik de topluca. Köyün tüm erkekleri önünde el pençe saf durup namazını kılmaya başladılar. İlk kez bir cenaze namazı kılıyordum. İmam anlatmıştı ama bir iki yerinde şaşırır gibi oldum. Yine de bu kadar çabuk biteceğini ummamıştım. Ölüyü bekletmeme adeti her safada kendini gösteriyordu anlaşılan. Tabutu eller üstünde kaydırarak neredeyse koşa koşa köyün yukarısındaki ağaçlığa, mezarlığa çıktık. Bir ara düşeceğini sandım. Ne kadar acele ediyorlardı. İnsanlar sevdiklerinin ölmesine bu kadar üzüldükleri halde toprağa vermek için nasıl da koşturuyorlardı. Servilerin diplerine konmuş serçeler kaçıştı kalabalık kabristana girince, taşların arasındaki kaplumbağalar, kirpiler ağır bir aceleyle saklanmaya çalıştılar.'' Sessiz tüneklerinin huzuru kaçmış olağan dışı bir gün başlamıştı onlar için. Toprağın ıslaklığından hemen o öğleden sonra kazıldığı belli olan bir çukura kadıncağızın muhtemelen son yıllarda küçücük kalmış bedeni konuldu. Mezara yatağa yatar gibi sırtüstü yatırmalarını bekledim ama öyle olmadı. Kadıncağız yüzü mezarın içinde kazılmış oyuğa döndürülerek sırtına da tahtalardan perde yapılarak gömüldü. Birkaç gencin fısıldaşmalarını duydum omzumun gerisinde. Derin olmamış mı bu? Geçen Süleyman dayının mezarı bu kadar derin değildi. Oğlum kadın mezarı bu bilmem mi? İşte nedenini anlayamadığım bir bilgi daha girmişti kulaklarımdan. Kadınlar diye düşündüm. Öldükten sonra bile kurtulamıyorlar ayrımcılıktan. Sonra da sırayla ve yine çok aceleyle toprak atılmaya başlandı. Herkes üç kürek atıyordu. Kısa sürede mezar tepeleme toprakla doldu. Bir ölünün gömülmesini de ilk kez görüyordum. Bu köyde ne çok ilk yaşıyordum gerçekten. Bundan sonra herkes bulduğu bir taşa oturdu. Okunan Kur'an'ı dinlemeye başladı. Mezarlığın böyle yüksek bir yere yapılış amacını düşündüm bu esnada. Hava parçalı bulutluydu ama güneşin batışının buradan muhteşem görüneceği belli oluyordu. Neden böyle manzaralı bir yer mezarlık yapılmıştı ki? Ölüler kalkıp bu manzarayı göremeyecekti nasılsa. Amin dedikten sonra diğer herkes gibi Mahmut Ağa'ya başsağlığı diledim. İnsanlar sıraya geçmişti. Sıranın sonunda serveti gördüm. En az ölen kadının kendi oğlu kadar acılı görünüyordu. Kalabalık dağılırken cenaze sahipleri biraz daha kaldılar mezarda. Ölü evine doğru yürürken en arkadaki servetin yanına kadar geriledim. Onunla konuşmak niyetindeydim epeydir ama Nereden başlayacağımı, daha doğrusu ne konuşacağımı bilmiyordum. Başın sağ olsun Servet kardeş diyerek başladım ve sevde kadar senin de ninendi farkındayım dedim sesimi biraz daha alçaltarak. Bu söz üstelik de kısık sesle söylenince tam sağ olasın diyecek gibi olan Servet'i şaşırttı. Olduğu yerde durup açılmış gözlerle bana baktı. O çakmak çakmak gözlere dostça bir bakışla cevap verdim. İşaret parmağımla sus işareti yaptım. Birlikte yürümeye başladık. Sen bir akşam bana uğra servet. Söyleşiriz, dertleşiriz. Aşık adamın halinden anlarız biz de. Afallamıştı servet. Böyle birkaç adım daha yürüyüp ayrıldık. Cenaze evinde yemek yemiş çay içiyorduk. Öbür odadaki kadınların ağlama sesleri zaman zaman açılan kapıdan içeri sızarken, evin bu erkekler tarafında ölüm çoktan unutulmuş, tarla, traktör gibi günlük işler konuşulur olmuştu. Bir kez daha şaşıyordum bu insanlara. Çok mu duygusuzdular yoksa hayatın gerçeklerine karşı çok mu dayanıklıydılar anlayamıyordum. Öyle ki ara ara komik bir mevzuya geçince gülüşmeler bile oluyordu. Sonra söz döndü dolaştı, bir şirketin köyün yakınlarında altın arayacağı konusuna geldi. Bu göğerde eskiden beri vardı bir şeyler zaten. Rahmetli Dursun emmi gömü var derdi oralarda bilin ya, Yok, bu öylesi değil. Değil tabii Mehmet Ağa, gömüyle bu iş aynı değil. Karıştırdın sen. E, ya nasıl? Bunlar toprağa kazıyıp kazıyıp elerlermiş, kamyon kamyon. Öyle mi çıkarmış altın? Vallahi işte burada olsa da anlatsa bizim oğlan daha iyi bilirdi ya, zehirli bir madde filan döküyorlarmış, öyle ortaya çıkıyormuş altın. Allah Allah, zehirli he? He he... O adını da dediydi ya, unuttum. Onu bilmem ya, iyi para veriyorlarmış aylığına. Şirkette işe girme konusu bazılarını susturmuştu bir anda. Bunların arasında o gün şirketin kapısında gördüğüm köylü de vardı. İlk kez söze girip en azından duyum sahibi olduğum bir konudan söz etmek istedim. Siyanür. E, buyur hocam. Karnımı ovuşturarak devam ettim söze. Yine ağrı girmişti. Altın arama firmaları siyanür kullanır işlemlerinde bir tür zehir aslında. Ee, çalışanlara bir sakıncası filan olur mu ki? Şirkete başvuru yapmış köylüydü bunu soran. Hem sorup hem pişman olmuş gibi iyi etmedik. Beni orada gördüğünü açık etmese bari dercesine bakıyordu bana. Kabil olsa da geri alsaydı sözlerini ama korktuğunu yapmadım. Onu duymadım ama toprağa ve suya karışma riski hakkında çevreci örgütlerin eylemler yaptığını okumuştum. Sözlerim odadakilerin hepsinde soğuk duş etkisi yaptı kısa süreliğine. Toprak ve su onlar için hayati önem taşıyordu ne de olsa ama o akşam yine de bir ezberi bozduğumu fark ettim. Gerçekten hiç bilgileri yoktu bu konuda köylülerin belliydi. Pişman olmuştum. Öğretmen olarak iyi bilmediğim bir konuda konuşmamalı mıydım acaba? Bununla birlikte hemen o anda ikiye ayrıldı insanlar. Bazıları tarlaların veriminden dem vururken tarlası olmayanlar şirketin getireceği iş imkanını övüyorlardı. Yanından yöresinden biraz daha konuşuldu, sonra da başka konulara geçildi ama bu mesele köyde daha uzun süre konuşulacağı benziyordu. Gece elimde kaynatıp suyunu içmem için ev sahibinin verdiği acı yavşan otuyla eve girerken, yukarıya mezarlığın bulunduğu yöne doğru baktım. Orada yaklaşık 80 yıl yaşamış bir kadın, erkek olur umuduyla doğmuş bebekliği, hastalıklardan ölmeden büyümeyi başarmış çocukluğu ve kurabildiği o küçücük hayallerini bile çocuğuna ulaşamamış genç kızlığından sonra sonsuz bir tevekkül içinde kocasını, çocuklarını ve torunlarını düşünerek, onları besleyerek, gözeterek, haslı arı gibi çalışarak geçmiş çileli bir ömrü nihayete erdirmiş ve devletin verdiği nüfus cüzdanı dışında hiçbir yere adını yazdıramayan, kısa zaman içinde de kimsenin hatırlamayacağı bir kadın, sonraki yıllar boyu çürüyüp yok olacağı ikinci ve son beşiğine yatmıştı bugün. Şairin dediği gibi, hiç yaşamamış gibi ölmüştü. Toprağın kucağındaki diğer pek çok akranı gibi. 6. Bölümde Buluşmak Üzere